Gebelik elde edildikten sonra çiftler genellikle bebeğe zarar verir mi endişesiyle cinsel ilişkiden kaçınıyorlar. Gebeliğin ilk 3 ayında düşük riski söz konusu her yaş grubunda olabileceği için biz doktorlar da gebeliğin başlangıcında cinsel ilişkiden bir miktar kaçınmak gerektiğini öneriyoruz. Gebeliğin ikinci trimestri itibariyle cinsel ilişkinin birebir bir zarar vermediğini biliyoruz. Ancak gebeliğin son döneminde doğuma yakın dönemlerde gene biraz cinsel ilişki yasağı koymak istiyoruz. Bazı riskli durumlar var ki gebelik sırasında cinsel ilişki yasağı koyduğumuz. Bunlardan bir tanesi annede ve bebekte kanamaya sebep olabilecek bebeğin plasentasının aşağıda yerleşmesi durumu. Plasenta previa olarak bilinen bu durumda cinsel ilişki dışında normal muayenelerde bile bazen şiddetli kanamalar olabiliyor. Bu hastalara mutlaka ilişkiden ve vajinal muayeneden kaçınması gerektiğini öneriyoruz. Erken doğum riski olan çiftlerde de gebeliğinde erken doğum riski olan hanımlarda da cinsel ilişki yasağı koyabiliyoruz. Bazen sık vajinal enfeksiyonları olduğunda, idrar yolu enfeksiyonları olduğunda da cinsel ilişkiden kaçınmak gerekebiliyor. Onun dışında gebeliğin 3. ayından itibaren yaklaşık 32-34. Haftaya kadar ilişkiye girmenin bilinen herhangi bir zararı yok. Gebelikte cinsel ilişkiye girildiği zaman nadiren bazen kanamalar olabiliyor. Bu kanamalar da çifte oldukça tedirginlik yaratabiliyor. Eğer ciddi problem olacaksa, bebeğin plasentası aşağı yerleşimliyse bundan sonraki takipte hiçbir şekilde ilişkiye girilmemesi gerekir. Eğer rahim ağzında bir enfeksiyon var ve rahim ağzındaki enfeksiyona bağlı kanama oluyorsa kültürle bakteri grubu tespit edilerek hastaya tedavi verilmesi gerekiyor. Eğer ilişkiyle ilişkili kanamalar ağrıyı da uyarıyorsa gene erken doğum riski de yaratabileceği için o çiftlerde de mutlaka ilişki yasağı koymak gerekiyor. İlişkide enfeksiyonu önleyebilmek için hamilelikte bilinen bir zararı yok ama enfeksiyonları tetikleyebileceği için cinsel enfeksiyonları kondom kullanımı biraz daha hem ilişkide kayganlaşmayı sağlayarak hem de enfeksiyonlara karşı bir bariyer oluşturacağı için önerilebilir çiftlere. Eğer enfeksiyon tespit edilirse de cinsel yolla bulaşan hastalıklar olsun, diğer enfeksiyonlar olsun, hamilelik döneminde de güvenli olan antibiyotik grubuyla tedavi edilebiliyor. Bu cinsel ilişkiye girmenin direkt bebeğe bir zararı olmasa da bu tür yaşanan problemler bebekte ve gebeliğin gidişatına bir takım sıkıntılar oluşturabiliyor. Doktorunuz muayenelerinde bebeğinizin gelişiminin, bebeğin plasentasının ilişki açısından bir sıkıntı yaratmayacağını söylüyorsa, erken doğum riskiniz yoksa, rahim ağzı uzunluğunuz normalse, tekrarlayan enfeksiyonlar yaşamıyorsanız o zaman ilişkiye girmekten kaçınmanıza gerek yok.
Hamileyken ilişki sırasında eğer kanama olursa, kan gelirse doktora gitmek önemlidir. Çünkü yapılan muayenede kanamanın nereden olduğunu tespit edilmesi gerekir. Bazen dış bölgedeki bir çatlaktan olan kanama, bazen vajende bir yırtık sonucu oluşabiliyor. Bazen rahim ağzındaki enfeksiyonlar ve rahim ağzı kaynaklı olabiliyor. Daha korkutucu olan ise hamilelikte rahimden olan bir kanamadır. O yüzden kanama gerçekleştiğinde mutlaka bir muayene olup bunun sonrasında yaratabileceği problemlerin önlenmesi açısından tedbir alınması lazım. Eğer bebekle ilişki rahimden kaynaklı bir kanama ise bundan sonrasında ilişki yasağı konması çok zorunludur. Ama eğer vajende bir yırtık oluştuysa bunu onarımı gerekecektir. Dış bölgedeki çatlaklarda veya serviksteki enfeksiyonlarda da uygun tedavi şekilleriyle bir sonrakinde kanama olması engellenebilir.